Merhaba arkadaşlar, bugün size sekiz çarpı sekiz dot matrixte yazı yazmanın mantığını anlatacağım. İnternette bazı şekillerin veya yazıların hazır olarak kodlarını veya binary karşılıklarını, heksadesimal karşılıklarını bulabilirsiniz. Fakat bazı şekiller internette e, olmadığı için sizin bunu kendiniz hesaplamanız veya çizmeniz lazım. Şimdi bunu nasıl yapıldığını anlatacağım. Örneğin biz şimdi bir şekil yapmak isteyelim. Ben mesela bir ok işareti yapmak istiyorum. Ok işareti yapmak için şöyle bir şey yapacağım. Ledlerimizin yeşil olduğunu varsayalım. Şimdi sekiz çarpı sekiz e, bir daha matriste bunu çizmem için şöyle bir şey yapmam lazım. İşte bir sırayı yeşil olarak doldurayım. Sonra şöyle şöyle bir şekil ekranda yazılmasını istiyorum. Şuna benzer bir şekil çıkmasını istiyorum. Şimdi bu şeklin çıkması için şu mantığımız şu. Bunları satırlara ve sütunlara böleceğiz. Şunları her birini farklı farklı olarak düşüneceğiz. Şurası ayrı bir satır, ayrı bir satır diye. Bunların bir de basamak değerleri var. iki x deme göre düşünürse her sekiz, sekiz bitin basamak değeri var. Basamak ağırlıkları zaten buraya yazdım. bir, iki, dört e, diye katlanarak ikinin, ikinin üstleri şeklinde gidiyor. Şimdi biz e, e, programlarda veri yollarken sekiz tane e, veri yollayacağız. Bu sekiz tane verinin her biri sekiz bu sütunlardaki sekiz bitlik e, karşılığı olacak. Yani mesela bu sütunda şu an hiçbir led yanmadığı için burasının karşılığı sıfır. Burada mesela sadece sekizinci biti yandığı için sekiz. Bunları hesaplayarak şimdi sekiz tane veri oluşturacağız ve bu veriyi programa e, yazacağız. Ve ben bunu Arduino'da deneyip e, size nasıl bir e, çıktı verdiğini de göstereceğim. Şimdi bunu küçültüyorum. Buradan ekranda, ekranda daha kolay size göstermek için ve hesaplamak için e, hesaplama programını açtım. Bilgisayar hesaplama programı, e, programını. Buradan ayarlardan programlayıcı kısmına geldim ki bu e, daha yeni anlattığım ağırlıkları biz direkt uğraşmadan direkt kendi çevirsin. Mesela ben şunu hesaplayabilirim. Şunu direkt yanına yazabilirim. Şurada Şurada bunlar zaten direkt sıfırdır. Bunu yazayım mesela buraya. Eşittir sıfır. Bu birinci verimiz. Sonra bu ikinci verimiz kaç olur? İşte sekiz biti aktif olduğu için sadece sekiz olur. Şimdi bunu hesaplarken şöyle hesaplayacağım. Ee, burada kaç tane hangi bitler yanmış? sekizinci ve dördüncü bit. İşte bunun karşılığı kaç olur? on iki olur. Bu on iki de yazdım. Eğer bu şekilde hani karmaşık geliyorsa bunu sekiz bitlik veri olarak düşünüp bunu programa da yazabilirsiniz. Mesela ben bunu mesela şu alttaki hepsi tek tek hesaplamak istemiyorum. Aslında basit bir şeydir. Hepsi toplam iki yüz elli beş olduğu için bu bir yanmıyor. Biri çıkartırsanız iki yüz elli dört olur burası. Ama mesela şunu hesaplayamıyorum. Ben hesap makinesinde yaptırmak istiyorum. Şimdi ben bunu yapmak için burada binary kısmına geliyorum. Çünkü bunlar binary olarak e, varsaymıştık ikilik sisteme göre.
Burada karşılığını yazacağım. Şimdi birinci ledimin bir olduğu için bir yazıyorum. İkinci led bir olduğu için bir yazıyorum. üç, bir, dört, bir, beş, bir, altı, bir, yedi, bir. Ondan sonra bir şey e, yazmayacağım. Pardon, bir sıfır yazacağım. E, burada da sıfır var çünkü. Yani bir olanları bir yazdım. En son sıfır olan da sıfır yazdım. Ve bize e, desimal karşılığı olarak iki yüz elli dördü verdi. Yani bu iki sistemde yazdığım bu sayı e, ondalık sistemde iki yüz elli dörde denk geliyormuş. Bize ondalık e, sistem değil de bilgisayarların anladığı heksadesimal karşılığı, yani e, hex, e, hex e, kısmı lazım. Hex kısmı da F E'ye denk geliyormuş. Bir de şu var. Mesela ben burada burada on iki yazdım ama bu on ikiyi siz bilgisayar on iki olarak gönderemezsiniz. Bunun karşılığı olan e, C'yi yollamanız lazım. Çünkü bilgisayarda eğer şu an bilgisayar e, daki iki sistemi bildiğinizi farz ederek anlatıyorum. Bilgisayarda dokuzdan sonra A, B, C, D, E, F diye e, gider on altıya kadar, on altı sistemde. Şimdi ben bunu C diye yazdım. on altı sistem karşılığını yazacağım ben buraya. C diye yazdım. Bunun karşılığı neymiş on altı sistemde? F E'ymiş. Bunu da buraya F E diye geçirdim. Ondan sonra şu alttakini hesaplamam lazım. Alttakini hesaplamam için yine geliyorum bu programlayıcı. Ee, şimdi bu satırın on altı sistemde karşılığını bulmam lazım. Bunun on altı sistemde karşılığını bulmak için yine her yanık led için bir yazıyorum buraya. Buranın binary olduğuna emin olun vardı. Binary olarak yazacağım. Bana heksadesimal karşılığını otomatik verecek. Bunun için bir yazdım. Bunun için bir yazdım. Bunun için bir yazdım. Buna bir, bir, bir. Bu için, bunun için sıfır. Çünkü sönük. Bunun için de sıfır yazdım. Bana direkt heksadesimal karşılığı olan F C'yi verdi. Bu F C'yi buraya yazacağım. Sonra alttakini yapmam lazım. Alttaki tek bir tane bit yandığı için bu kolay zaten hesaplanması. Direkt sekizinci bit yandığı için ben buraya sekiz de yazabilirim. Yani istiyorsanız tek tek yazarsınız da yani buraya yine e, hesap makinesi yazarsınız ama basit bir şeydir. Direkt sekiz yandığı olduğu için basamak değeri e, ona ondalık e, karşılığı sekizdir. Heksadesimale göre de sekizdir. Dediğim gibi bunları belli programlama bilginiz olduğu, e, pardon, e, bilgisayarın nasıl işlediğine dair bilginiz olduğuna olduğunu varsayarak anlatıyorum. Bu eksik olanlar iç, e, iki x'ten ve on altı x'ten ne olduğuna bakabilirler internetten. Burada hiçbir led yanmadığı için buraya sıfır diyorum. Alttaki de aynı şekilde hiçbir yanmadığı için buraya da sıfır diyorum. Şimdi burada sekiz tane benim verim oluştu. Bu verileri ben programla göreceğim. Ben burada Arduino'yu kullandım. Arduino'da bu verileri şu iki, iki tane açıp arasına yazacağım sırayla. Yalnız yazarken başına sıfır x diye e, başlayıp koyacağım. sıfır x diye başlayıp ondan sonra verim yazacağım. sıfır x yazdım. Verim kaç? sıfır. Bunu yazıyorum buraya sıfır diye. Virgül koydum. İkinci verim kaç? sekiz. Onda sıfır yazdım. sıfır x yazdım ilk önce. Sonra verimi yazdım. Virgül koydum. İkinci verim C. Yine sıfır x yaptım. Bu sefer C yazdım. Virgül koydum. Üçüncü verim F E. sıfır x yaptım. Verimin kendisini yazdım. Sonra virgül koydum tekrardan. Yine sıfır x F C yaptım. Ee, sonraki verim sekizmiş. Onun içinde sıfır x sekiz yazdım. Virgül koydum. Sonra diğer için sıfır x sıfır yazdım. Alttaki de sıfırmış. sıfır x sıfır yazdım. Bitti. Şu an bizim elimizde iki, dört, altı, sekiz tane verimiz var. Bu kodlama kısmında nasıl bunu uyarladığınızı pek değinmeyeceğim ama genel olarak hani şu an benim kullandığım e, kod hazır bir kod. Bu kodda e, display'e yazı yazarken burada e, kaç kaça kaçlık bir veri gönder ka, kaçlık bir veri göndereceğinizi buraya yazıyorsunuz. Siz birden fazla görüntü yollamak isterseniz buraya ekstradan virgül koyup aşağı inersiniz. İşte verinizi yazarsınız bu formatta. Ondan sonra buraya iki tane olduğu için buraya da iki yazarsınız. Hani dediğim gibi bunun çok e, üzerinde durmayacağım ama hani genel olarak böyle olduğunu bilirseniz yeterli. Şimdi ben bu e, programda şu an bağlı olan benim Arduino'mu atacağım ve görüntüsünü aşağıda göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimiz çıktı. Genel olarak işte sekiz çarpı sekizlik matrisin kullanımı böyle. Aslında hepsinde böyle. Yani sadece bizim şeklimizin o led, e, ledleri yakarak yaptığımız şekilde o ledleri sadece bir olarak e, varsayıp binary karşılığını programa göndermemiz lazım. Hexadesimal olarak da gönderebilirsiniz. Binary olarak da gönderebilirsiniz. Yani buraya siz bir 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 şey pardon e, bu bunu karşı olarak sıfır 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 diye sekiz tane sıfır da yani yazarak gönderebilirsiniz. Ama hexadesimal daha kolay olduğu için biz bunu kullanıyoruz. Şimdi anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.